Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Null's Brawl nasıl indirilir videosu çekiyoruz. Ee, bir videoma elli like gelmişti. Gülmeme Challenge'da bin iki yüz izlenme vardı. Çok sevindim. Bayağı bir like vardı. Son videomu da izleyebilirsiniz. Şu an üst kartta çıktı o video. Ona tıklayıp gidebilirsiniz, izleyebilirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Google'a giriyorsunuz. Null's Brawl'ı indirmek için Google'a giriyorsunuz. Buraya Buraya Null's Brawl A P K oyun indir Club yazıyorsunuz. Orada çıkıyor zaten Null's Brawl A P K oyun indir Club. Tıklıyorsunuz. Şurada zaten en üstte çıkıyor gördüğünüz gibi. Oraya tıklayın. Evet. Şurada bir tane Brawl Stars logosu çıkacak. Gördüğünüz gibi Brawl Stars logosu. Brawl Stars logosu varsa doğru girmiş girmişsiniz demektir. Alta inin. Şu kırmızı şeyler var ya. Bak bayağı bir alta inin. Şurada kırmızı şeyler çıkınca gördüğünüz gibi indirme linkleri yazacak şurada. Tamam. Onun altında üç tane yer var. Gördüğünüz gibi bunun tam ortasına tıklayın. Şu Brawl Stars Null's Mod Oyun indir Club A P K, şu ona tıklayın. Ben Null's Brawl'ı sildim bu videoyu çekmek için. Burada oyun indire tıklamıyorsunuz. E şuradaki download'a tıklıyorsunuz gördüğünüz gibi. Evet, oraya tıklıyorsunuz. Burada zaten yükleniyor gördüğünüz gibi. Yüklensin arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, dosyalar indirildi gördüğünüz gibi. Ee, indirme işlemi tamamlandı yazıyor. Bu arada arkadaşlar, e, şuradaki download'a tıklamadıysanız, yani tıkladıysanız ve böyle üstte şu indirme şeyi çıkmazsa şuradaki kırmızı yere tıklayın. O zaten kendi kendine yüklenecek. Ee, şuraya tıklıyorsunuz. Ee, burada çıkmazsa e, dosyalara gidip gördüğünüz gibi şöyle indirdiğiniz dosyanın ismini yazıyorsunuz. Null's Brawl. Bir dakika. Ha. Şurada Brawl Stars Null's Brawl yazdı. Gördüğünüz gibi burada uygulama hazırlanıyor. Şurada zaten yükle butonu çıkacak. Birazcık bekleyeceğiz. Böyle bekletmesi normal. Evet, gördüğünüz gibi yükle tıklıyorsunuz Null's Brawl. Burada yüklüyorsunuz işte.
Bekliyorsunuz. Oynayabilirsiniz böyle. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla Null's Brawl videosuna gelmesi için e, videoma like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.